Evet arkadaşlar, mantar için dolaşıyorum ormanda, doğada. Burada karşıma bir şemsiye mantarı zannederim açılmamış hali. Bir bakalım. Gel buraya, gel. Evet. Gördüğünüz gibi şemsiye mantarı açılmamış hali. Bu açıldığında bir karış çapında oluyor. kırk elli santim sapı uzuyor. Evet, çok güzel bir mantar. Şemsiye mantarı. Bakalım etrafta var mı? Evet. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Evet, burada da var. Gördüğünüz gibi şemsiye mantarımız.